Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu taşınıyorum. Evet, bunu zaten söylemiştim ama <laughs> şimdi de şöyle söyleyeyim. Evin içini çekeceğim size. Evin son halini göstereceğim. Evet. Nakliyeci arkadaşlar sağ olsunlar. Evi güzelce boşalttılar. Topluyorlar, derliyorlar, indiriyorlar. Bakalım, bir oturma odası kalmıştı herhalde en çok. Oo, burası da toplanmış. Neredeyse bir şey kalmamış. Kolay gelsin. Koltuklar, moltuklar, her şey toplandı. Evet, hem seviniyorum hem de tabii bir duygusallık var. Kolay gelsin hacı.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Mehmet Bey'e çek balkonu daha iyi.
Mehmet Bey akrabam. <laughs> Kolay gelsin akraba.
Sağ olasın.
Evet. Tabii yine de bir sevinsek de içimizde bir burukluk var yani 10 yıldır oturduğum ev, kendi evim, çok sevdiğim evim. <laughs> Ama işte şehri değiştirmek istediğimiz için yani evle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Sadece şehir değişikliği yapmak istediğimiz için taşınıyoruz. Keşke bu evimi kökünden götürebilsem. Ama ne fayda. Olmuyor maalesef öyle şeyler. Evet. Manzaramı da göstereyim.
Ulaş kardeş.
Mehmet abi bizimle beraber Fethiye'ye gelecek bize. Orada yardımcı olacak. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar, taşınacaksanız Ankara'dan başka bir şehre Süleyman abi arayın bulun. Güvenilir, garantili bir firma. Özkaraca Nakliyat. <laughs> Özkaraca Nakliyat tişörtü de güzelmiş ha.
Vidaları şu an doldurur mu?
Yok bak poşete koyayım. Dolap poşeti var diyor orada.
Poşet yok. Nerede yok?
Hasan abi var.
Yok.
Aslı buzdolabı poşeti yok mu? Canım.
Canım vardı da hepsi toplandı.
Poşet poşet kalmadı. Hacı ne yapacağım ha?
Deme ya.
Ne koyacaksınız?
Vidaları, makinenin vidaları şeyleri
Vidalara koyacaktım. Hepsini doldurmuş.
Bir de ama bir saniye ben sana bir poşet bulayım hemen.
toplanıyor.
Evet, evi tamamıyla boşalttık. Arkadaşlar, her yer bomboş kaldı. Şöyle. Evet Hasan Bey, <laughs> duygularını alalım. <laughs>
Evet, duygusalım bayağı.
Duygusal mısın?
Evet.
Duygular sel mi yoksa?
Evet, duygular o kadar var.
<laughs> O kadar var mı? Yok canım. 10 yılımız geçti. Dile kolay. Şöyle göstereyim. Buralarda böyle boyadım ettim de hiç kullanamadım. Bana nasip olmadı. <laughs> Artık kime nasip olacaksa bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Olaylar böyle. Evet arkadaşlar, ev boşaldı.
Buraya diyor.
Şöyle büyük bir kamyon mu diyeyim, tır mı diyeyim bilemiyorum. Cinsi ne oluyor bunun ama. Bu arada anca aldı eşyalarımızı. <laughs> Allah çok ıvır zıvırımız varmış. Süleyman abi, bu tır mı oluyor, kamyon mu oluyor?
Adam burada bizi
Kamyon.
Kamyon, ha, büyük bir kamyon.
Özkaraca nakliyat.
<laughs> Özkaraca Nakliyat.
Logomuz burada.
Evet.
Bunu alacak hacı.
Arkadaşlar. Ev bomboş kaldı. Hiçbir şey bırakmadık. Her şeyi alıp gidiyoruz. <laughs> Özkaraca Nakliyat arkadaşlar. Eğer şehirden şehre taşınacaksanız ya da şehir içi taşınacaksanız bu firmayı tercih edebilirsiniz. Sağlam kadrosuyla valla çok da çabuk işi bitirdiler. Bize birkaç firma şey demişti. 2 gün önceden gelir eşyaları toplarız demişlerdi ama arkadaşlar sabah geldiler ve şu anda saat 1'de bitti yani bütün iş. Çok da güzel paketlediler her şeyi. Biz hiçbir şeyi ellemedik. Güzel iş çıkardılar. Sizlere de tavsiye ederim bu arada yani. Evet arkadaşlar. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ellerinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Süleyman abi, Mehmet abi sizle görüşürüz dayıcım.
Hadi yerim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi kendine iyi bak, dikkat et.
Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, komşularla da vedalaştık. Şimdi çıktık. Gidiyoruz. Şöyle bir daha bak. Anam resim çekinseydik keşke. <laughs> Çıktık gidiyoruz yola arkadaşlar. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. Kamyon önden biz arkadan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz sevinçli, biraz hüzünlü bir video oldu bizim için de, hani o şekilde. Hem seviniyoruz Fethiye'ye taşınacağımız için hem de 10 yıldır yaşadığımız yerden ayrılıyoruz, kopuyoruz. Öyle bir bitiş olur, bir yeni bir başlangıç olur. Öyle derler.
Her son yeni bir başlangıç.
Ha, her son yeni bir başlangıç olur. <laughs> Öyle arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aynen öyle. Yeni şöyle bir şey yok. Hemen
Ankara bana ağlasın. <laughs> Ben gidiyorum diye.
aynen. Belki çok doldum ama ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Niye?
Ne bileyim ya.
Neyse, videoları izler izler şey yaparsın.
Yani bu yolda kaçta gidiyorsunuz arkadaş? Sizin standartınız ne?